Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta sizden oyun çekeceğiz. Adı Cook Burgers. Dilerseniz oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu video tamamen arkadaşlar 20 dakika, 10 dakika falan olur. <clears throat> Arkadaşlar arkadaşlarım da gelecekti de sesim kötü çıkıyor diye öyle yaptılar. Mesela şu anda bana ses gir diyorlar da ben girmeyeceğim.
Teşekkürler babacım.
İşte bu benim arkadaşlarımdan biri Enes bana gıcıklık yaptığı için arkadaşlar. İntikam alacağım. İntikam videosu gibi bir şey. Hop. Kışkırtma diyelim daha çok arkadaşlar. Ama bunlarla anlamıyorum ki oyun bug'a girdi arkadaşlar. Hareket etmiyor, Allah Allah. Niye çekmiyor anlamadım. Şimdi çekmesi lazım. Tabii biz gıcıklık yapmaz mıyız? Arkadaş bunlar galiba benim serverıma girdi. İçeriye de sokmuşlar terbiyesizler. Ben bunları bitirmez miyim? Bunlar bana şerefsizlik yaptı arkadaşlar. Ben bunları bitirmez miyim? Benim işim bu. Bir de benim private serverıma girmişler. Bizim işimiz arkadaşlar şerefsizlik değil mi? Ben bunu çöpe de atmaz mıyım? Arkasından da bakıyorlar. İntikam videosu arkadaşlar. Buna Cook Burgers demeyelim de kışkırtma. Neyse şunları atalım da para kazanırız. Kışkırtma videosunda görüyorsunuz Enes çıktı. Bir tek Emir kaldı. Bunu da attık mı işimiz bitiyor. Neyse şunları bozalım da sonra tekrar gelmesinler arkadaşlar. Evet, çıkmışlar arkadaşlar. Kışkırtma videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek dileğiyle.